1. 2. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 105 Cevapları. Eksen yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Eksen Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 1053. Tasavvuf ilminin konusu, talibin hakka erme yeteneğini kazanmak için nefsini dünya kirlerinden arındırması, ahlakını düzeltmesi ve güzelleştirmesi, amacı da nefsini ve Rabbini bilmesidir. Yukarıda yer alan paragrafta aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. Güzel ahlaklı olmak. B. Hakka ermek. C. Nefsini bilmek. D. İnsanları yönetmeyi bilmek. E. Nefsi kirlerden temizlemek. Cevap D. Dördüncü dede, aldığın varsa ver. Verdiğin varsa ALR, döktüğün varsa doldur. Ağlattığın varsa güldür. Yıktığın varsa kaldır. Yukarıdaki paragrafta cem töreninden bir kesit verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda yer alan paragrafla doğrudan ilişkilidir? A. Lokma duası. B. Semah. C. Gülbank. D. Razılık ve kul hakkının sorulması. E. Cemevi. Cevap D. Aşağıdaki cümle sonundaki boşluğa, cümle doğru ise D, yanlış ise Y harfi yazınız. Cevap 1. 2. Sınıf Eksen Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 105 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.